Arkadaşlar hoş geldiniz. Burası Müsaadenizle Gömüyoruz. Ben Emrah, yanımda Emre, Erdem, Hande, Mutlunur. Yine burası hınca hınç. Cam pencere açın, bizi kurtarın diyeceğiniz kadar çok kalabalık. Birini, bir şeyleri ya da bir durumu gömdüğümüz programımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar siz de hoş geldiniz öncelikle.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk, evet.
bulduk.
Hoş bulduk.
Evet. Bugün Emrah Altıntoprak stüdyolarındayız.
Evet.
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 Bize evini açtığın için çok teşekkür ediyoruz Emrah.
Rica ederim, ne demek.
Bahçen çok güzel gerçekten.
Ev sahipliği yapacak mısın?
Bilmiyorum nasıl yapılır.
Bir çayla bizi be. <laughs>
Çok özür diliyorum arkadaşlar.
Evet.
Ne yaptınız görüşmeyle?
Ne yaptık?
Nasıl geçti zamanınız?
Ya çok iyi geçti. Güzel, keyifli, evet.
Allah Allah. İnsanlar ölüyor dünyada. Nasıl iyi geçmiş olabilir ya?
Ama böyle program yapamayız.
<laughs> Böyle yani
Pardon, özür dilerim.
Dünyada bu kadar acı varken.
<laughs>
Arkadaşlar bildiğim kadarıyla siz bensiz görüştünüz.
sık sık
Evet.
Evet, yapıyoruz.
yapıyoruz.
Bensiz programlar oldu, olacak.
Evet.
Hiç
Evet olacak.
Evet.
sorun değil. Ama şunu da bilin ki sizsiz de programlar olacak.
Tabii.
Tabii ki olur.
Kimse vazgeçilmez
Olabilir, evet.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
değildir bu hayatta.
Olur da nasıl olur biraz?
Bensiz program mı?
Bizsiz program.
Ben o zaman açılışı şöyle yapmak istiyorum. Ben ayağım takılıp ilk düştüğüm anda bensiz program yapan arkadaşlarımı görmek istiyorum.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Bizim seyirciye karşı sorumluluğumuz ne olacak?
Hazır ben de şu sandalyeye şöyle elimi koymuşken bir gömüşle başlayabilir miyim?
Lütfen.
Tabii ki.
Sandalyenin altına sakız yapıştıran insanları gömmek istiyorum ben.
Aa,
Ay gömülür.
Gömülür.
ay, gömülür.
Yapmayın onu.
Hocalara raptiye yaptınız mı?
Yapmadım.
Aa, o ne be?
Bana hep o kötü bir şaka gibi gelmiştir Erdem Bey, yapmadım.
Kötü bir şaka evet.
Yok.
Çok kötü o yani. Çok
Yani
Evet, kötü bir şey.
yanlış.
Ben yapanları da gömmek istedim.
Ama devlet okulları galiba.
Erdem Bey, onun bir tık sonrası okuldaki bir çocuğu dolaba kitlemek.
Evet.
Siz Amerikan Koleji'nde mi okudunuz? Ne ya bu rap diye koydunuz böyle bir şey falan.
Hayır, ben okurken vardı öyle şeyler.
Allah Allah.
Sınıfımda dahil, yani şahit olmadım ama.
Şey zamanı, köy okulları zamanı değil mi ama?
Evet. <laughs> Oradan.
<laughs> Köy enstitüleri zamanı.
Ben de okul demişken okulla ilgili şunu görmek istiyorum. Okula gitmediğiniz gün bir sürü olay olur. Ve gelir der ki yani neler oldu dün biliyor musun?
Hmm.
Şu hoca şöyle yaptı, bir kavga çıktı, bilmem ne oldu.
Aynen.
Ama siz yokken olur hepsi.
Bizim Ercan gitti coğrafyacının dudaklarına yapıştı. Ne alaka ya falan. <laughs>
<laughs> Evet. Ben o durumu gömüyorum.
Peki şey görmek istiyorum. İngilizce hocalarının, kadın İngilizce hocalarının hep marka giyinmesi, daha güzel olması.
Evet.
Evet ya.
Evet.
Çizmeyle gelmesi.
Çizmeli.
Maile gelmesi doğru.
Evet.
Hmm.
Etek çizme.
Ve arada da hamile kalması durumu var.
Çok doğru bir saptama ama. <laughs> Yani.
Peki bir şey diyeceğim.
<laughs> O biraz bize karıştı.
Acaba bize o yaşta olduğumuz için mi o kadar güzel geliyorlardı?
Öyle tabii ki.
Olabilir.
Peki niye bak onda bir kültür şeyi var yani İngilizce bildiği için mi öyle giyiniyor? Öyle giyindiği için mi İngilizce hocası oldu?
Ama ben diğer hocalardan farklıyım amacı var yani.
Bir şey var orada.
Olabilir.
Ya bir kere dil biliyorum ben. Anladın mı
Aynen
Bir de şey,
yani?
farkın var sizden.
hani şu an yurt dışına çıkmak istesem anında çıkarım.
Kır.
Hani aynen öyle gibi.
Ya ben derdimi anlatırım, siz düşünün. Yani.
Bu arada açık havada olduğumuz için arada uçak sesleri olabilir. <laughs>
Evet.
Evet, çünkü Kurtuluş'tayız biliyorsunuz, buraya yeni
Evet.
Evet.
pist yapıldı. <laughs> Kurtuluş Havaalanı.
Çaya ya da kahveye, belki de süte batırılan kurabiyenin kopmasını gömmek istiyorum.
Evet.
Ha.
Of.
Ha.
Ama fizik bilmediğimiz için gerçekleşiyormuş ya
Ay evet.
Bir de
aslında.
Çok mu bırakıyoruz acaba onu yani?
şundan da. Aynen öyle.
Evet.
İşte evet, fizik bilmiyoruz.
Yani oraya sokuyorsun onu, tatminsizlikle diyorsun ki biraz daha yumuşamalı. Azıcık daha, azıcık daha derken o kendini bırakıyor. Hayatta her şey için böyledir.
Doğru diyorsunuz.
Oo.
Doğru diyorsunuz.
Az da yetinmeyi bilmek lazım.
Kesinlikle çok...
Umarım gömüşüm anlaşılmıştır bu arada.
Şey de vardır ya.
İnşallah.
Yani çok bağırdım bence anlaşıldı.
İnşallah.
<laughs> Bir 10 saniye bekleseydin çok güzel olurdu aslında ama.
Böyle sallama çay yaparsınız işte, çayın içine atarsınız, sonra onu böyle kaşığa şöyle sararsınız ya.
Evet.
Evet.
Evet ya.
Sararken böyle o kopar ve tekrar düşer, ip elinizde kalır. O çabayı gömmek istiyorum ben ya.
Evet. Ben onun aynısını otobüste yolculuk yaparken veriyor ya.
Hı hı.
Onu böyle çıkartıyorsunuz ve nereye koyacağınızı bilemediğiniz o an var ya.
Evet.
Böyle kalıyor. Öne mi koysam?
Ama o muavin zaten otobüs sağlanıyor diye su koymuyor neredeyse.
Çok tatsız gömüyorum onu.
Evet yani
Evet ya.
Evet. <laughs> Evet
Yani.
bir şat çay alabilir miyim <laughs>
doğru.
<laughs> Çayı içiyorsun böyle.
diye yani.
Yiyorsun.
Doğru.
Bir de şeyi boş bardağa koyduğunuz şeyi, sallama poşeti, kettle'dan suyu dökerken o böyle çok yüklenince alttaki kağıt da içine girer.
Evet.
Of.
Ay evet.
Çok tatsız.
Muavin.
Neyden döktüğünüzü anlayamadım ben.
Kettle?
Hı.
Siz nereden döküyorsunuz? Bak.
Kötül diye bir şey duydum da burada.
Wow, aksanım benim biraz şey olduğu için.
İngiliz öğretmen.
Gana. Gana ben.
Bazen Fransız'a kaçıyorsun.
<laughs> Gana İngilizcesi.
Ben de o zaman madem yolculuktan devam ediyoruz, muavinin bir anda belirmesini gömmek istiyorum. Ne içersin abi? <laughs> Anladın mı? Allah'ım gece 3 saatten hani ne içersin falan diye bir anda <laughs> falan
Çay, kahve, kola.
Ben o muavinin şeyini gömmek istiyorum ya.
yapışasın.
Mesela önümde 3 kademe daha var. İşte 13. sıradayım mesela ben. Gelip böyle önüm 14 olsun abi.
Uğursuz rakamdır.
<laughs> 13'te oturuyorum, 14'te pardon. Ve önümde de mesela işte kadın yolcular var. Muavin geliyor şey yapıyor. Siz nerede ineceksiniz? Siz nerede ineceksiniz? Sonra bana gelebilir. Siz nerede ineceksiniz? Falan.
Ben neyim istiyorsan.
Niye ya? Niye yani? Çifte standart.
Ben şeyi de gömmek istiyorum ya. Böyle bir şey dağıtıyorlar ya, ikram dağıtıyorlar ya.
Hı hı.
Evet.
Onun vermiş olduğu gerginliği gömmek istiyorum. Hani yani istiyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz da.
Evet ya.
Aslında param var yani alabilirim. Ya o gerginlik çok
Ben o
Ben de
büyük bir gerginlik ya.
kararsız kalınan anı gömmek istiyorum. Yani
Evet gömülür.
anıdır o.
Anı.
anı da olabilir.
Anıyı görüyor.
Bir anı anlatarak.
Ana ben vurgu yapmak <laughs> istedim. Orada böyle Choco Prens de vardır. Ne bileyim tuzlu bir şey de vardır.
Evet.
İkisini alabiliyor muyum acaba diye
Evet.
İşte kaç hakkım var gerginliğini görmek
<laughs>
Bu arada
istiyorum ben.
gerginliğini gömmek.
gerçekten sizce kaç hakkımız var?
Ya şöyle bir şey oluyor genelde.
Var.
Mesela o ilk o birinci sıradan başlıyor ya tepsiyle.
Hı hı.
Onunla böyle mesela 14. sıradasın yine 13 değil.
13'teki ölmüş değil mi uğursuzlukta?
Olan böyle <laughs> O kokuyor.
<laughs>
<laughs> Şey böyle oradan böyle ilk sıradan böyle başlarsınız kesmeye.
Ne oldu ya?
Hani neler var, ne alsam acaba falan diye.
Evet.
Siz o kadar böyle kafanızda işte top kek alırım, şunu alırım, bunu alırım falan diye böyle şunu mu alayım, biskrem mi alayım falan derken sizin böyle yanınızdaki şey yapar böyle alır.
Tuzlu mu tatlı mı?
Biskremden alır, çubuk krakerden alır. Siz böyle seçtiğinizle kalırsınız. O kadar düşündüğünüze yazık yani.
Ben şeyi de gömmek istiyorum ya, otogarların aşırı soğuk olmasını. Yani Bodrum'a gidiyorsunuz ama o güzergahta nerede durursanız o otogarlar
Hmm.
Evet.
İşte o şey diye,
aşırı soğuk oluyor ve dinlenme tesisleri pardon.
Bekleme,
o
Evet.
dinlenme tesisleri.
çok açık giyinme diye işte yapılıyor. Oralar kırsal yerler. <laughs> Çok açık giyinme.
<laughs> Mutlu bir linç yiyeceksiniz ya bu programda.
Madem yolculuktan gidiyoruz, ben uçaklara geçmek istiyorum eğer izniniz varsa.
Ay benim de var.
Tamam, geçelim.
Senden sonra ben.
Uçak iner inmez, yani bir iki tane arka arkaya gömeceğim. Uçak iner inmez şat diye kemer çözen insan var ya. Onu gömmek istiyorum, bu bir.
Gerizekalı.
İkincisi de
Beni gömebilirsin. Ben oyum galiba ya.
Kazaların %70'i falan orada o anda oluyor.
arkadaşlar bu ayrılabiliyor zaten. Hani bu böyle bol da bırakılabiliyor.
Doğru. Doğru.
Anladın mı? Bunu çözüp atmanın bir havası yok.
Ama
Bu bir.
Ben çok bol bırakamıyorum onu.
Şimdi buraya yakın siyah beyaza düş. Ne falan gibi bir şey. Bir de şunu en çok uyuz olduğum şey de o. İndik, durdu ya uçak. Herkes ayağa kalkıp koridora geçiyor.
ha evet, o ona ayarım.
Evet.
Ya arkadaşlar bu minibüs değil. Bunu
Daha 15 dakika var değil mi kapıların
Evet.
Daha
en az.
açılmasına?
kapı
En az.
En az.
geçecek de gate'e yaklaşacak.
Orada bekliyor.
Daha.
Ayakta bekliyor insanlar. Ya yani
Ne aceleniz var yani?
Doğru.
Doğru.
Ben ama senin vardı gömüşün.
Var var, ben
Sakin olun ama.
Buyurun.
gömeceğim. <laughs> Teşekkür ederim.
ben devam edemeyeceğim.
Ben uçakta domates suyu içenleri gömmek istiyorum. Yani domates suyu nedir abi ya?
Aa evet abi, ona ben de ayarım.
Ben
Domates suyu mu?
Evet.
normalde de domates suyu içenleri gömmek istiyorum.
Domates suyu. Okey yani ben uçakta
Ha
Ama
karşı.
içebilirsin bence de uçakta o an çok mu ihtiyacın var domates suyuna bilmiyorum.
Domates suyu çok saçma bir şey.
Ben ilk defa duyuyorum. Niye uçakta?
Pegasus'la mı gidiyorsunuz genelde? İkram yoktur ya onlarda. <laughs>
Yo, domates suyu
Yok yok şeyde var.
Yani var.
ne için peki? Hani şey için mi acaba dedim. Hani tansiyonunu dengeliyor falan gibi bir şey mi acaba?
Ya özel olarak uçakta içilmiyor belki ama bilmiyorum. Domates suyu içenleri de gömüyorum.
Hangover'a çok güzel gelir.
Ama uçakta konuştuğumuz için ben uçağa da şey yapmak istemiştim aslında.
siz uçakla ilgili gömüş yapmak istesiniz, öyle bir domates suyuna vurdunuz gibi. Hani uçakla ilgili bir gömüşünüz yok gibi.
İnsanların kişisel zevklerini gömdünüz.
Aynen öyle.
Evet.
Abi hayır ya, anamızın karnından domates suyuyla mı? Bak bilmiyor, çocuk bile bilmiyor. Domates suyuyla mı biz doğduk?
Ama bak domates suyu şöyle bir şeydir. Şimdi ben içen birisi olarak söyleyeyim.
<laughs> Nedir? Ha söyle. Niye içiyorsun?
Domates suyu şöyle bir şeydir. Normalde gidip marketten almazsın. Ama orada ne içsen, ulan buraya kadar gelmişim hani.
Abi ekmeksiz domates suyu içilmez <laughs> bence ya. O sanki banmalık bir şey gibi geliyor.
Bak şu an banka hesabındaki para miktarı ile ilgili çok büyük şeyler söylüyorsun. Ya bunu söylediğin şey baya baya bir şey anlatıyor.
Bilmiyorum, bana çok saçma geliyor.
Bunu sakın setle metle söyleme. Mutluluk.
Asla sette ben hep domates suyu.
<laughs>
<laughs> Püresiz. Bana ya, ay bilmiyorum.
Ben havalimanlarında X-ray cihazından geçerken o gerginliğimi gömmek istiyorum.
Yanlış.
Bir an böyle uyuşturucu satıcısıymışım gibi hissediyorum.
Ya evet.
Sanki üstümde böyle bir şey çıkacak gibi geliyor.
Evet, evet.
Çıkacakmış, o paniği gömmek istiyorum.
Evet.
Onun aynısı şeyde de oluyor ya. Mağazadan çıkarken ötüyor ya. Ve şey oluyorsunuz. Yemin ederim bir şey çalmadım.
Çalmadım.
<laughs> Gerçekten çalmadım.
Çalmadım.
Bir de mesela o X-ray'de falan genelde şöyle oluyor bana. Gözlükleysem eğer ki her şeyi çıkartıyorum. Ulan oh tamam her şeyi çıkardım falan. Gözlüğü unutmuş oluyorum. Geçiyorum, ötüyorum. Sonra aa gözlük kalmış deyip hani güven aramda şöyle bir şey oluyor. Hani adam da hep böyle bir ifadeyle izliyor beni. Hani, aa gözlük kalmış. <laughs> Ya Allah Allah. Ben de mahcup oluyorum ya. Hani bir kere daha geçeceğim altı üstü. Bu kadar mahcup olunacak bir şey yok. Adama bir de <laughs> ya kusura bakmayın falan diye.
Sizi de işinizden alıkoyduk falan diye.
Benim bir doktor gömüşüm var ya.
Doktor güzel.
Doktor gömüşleri.
Evet. Doktora gidiyorsun, problemini anlatıyorsun falan ve şöyle bir şey söylüyor. Ne istiyorsun?
Hı?
Ben mi söyleyeceğim bunu yani? Sizin söylemeniz gerekmiyor mu? Mesela geçen gün gittim falan filan. Böyle kan testi mi istiyorsun? Tahlil mi istiyorsun? Ya ne bileyim ne istiyorum yani ben.
Şey desene.
Şikayetimi anlattım.
Galiba bilinçli hasta istiyor.
<laughs>
<laughs> Yani öncelikle.
Hani hey.
Kendini bilen bir hasta.
Peki şey desen hani ya bana 200 gram kan testi yaz.
<laughs> Ya herhalde öyle bir şey istiyor.
Biraz varsa Apranax ver. Ama çok koyma. Yenmiyor, kalıyor sonra. <laughs>
Herhalde öyle bir şey istiyor yani. Ben illa Google'dan araştırıp mı geleyim? Onu yapınca da kızıyorsunuz.
Kızıyorsun. Doktor Google'a çok kızıyorlar.
Yani o zaman.
Doktor demiş ki o zaman ben de bir görüş yapayım. Biliyorsunuz ki bir rahatsızlık geçirdim. Midem sıkıntılıydı.
Çok geçmiş
Çok geçmiş
Ne oldu? Ne
olsun.
olsun hemen.
yaptım?
Çok geçmiş ol.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Tamam, yani. <laughs> Ne oldu? Doktora kalktım gittim. Oldu işte kan testi, bir şeyler, tahliller falan.
Evet.
Sonra bana ne dedi? Ben sabahlara kadar arkadaşlar istifra ettim. İstifra ettim falan. Sonra ne dese beğenirsin? 6 yıl okumuş doktor. Dedi ki bana yediğiniz bir şey dokunmuştur.
Bak işte.
Yani evet, sana alerji testi oturup yapması lazım vesaire.
Bir de ben şu an fark ettim. Biz pandemi zamanı şu an oturduk doktor gömüyoruz ha.
<laughs> Evet yani.
Emin gibiyiz bundan da. Ne diyorsunuz?
Ben savunmaya çalıştım. <laughs> Elimden geldiği kadar.
Ben o zaman...
Ben hemşire gömebilir miyim?
Buradan gömme bir dakika dur. <laughs> Buradan pandemide çalışan bütün
Bütün doktorlara, sağlık
Can.
doktorlara
çalışanlarına.
Evet, gerçekten hakkınız ödenmez.
hakkınız ödenmez. Bizim bahsettiğimiz saçmalık.
Ya ne kadar riyakarsınız ya, değil mi? 5 dakika önce ne diyordunuz abi burada?
Siz tabii burada doktorlar şöyle iyi, doktorlar böyle iyi dediğiniz için rahatsınız.
Evet abi yani dedim.
Ben iğne yapılacağı zaman, kalçadan iğne yapılacağı zaman ne kadar açmamız gerektiği tereddütünü
Bunu
Evet
gömmek istiyorum.
gömecektim biliyor musunuz ya?
ya.
Gerçekten.
Ben de kendimi gömmek istiyorum ya. Doktor gördüğüm zaman soru sorma isteğimi bastıramıyorum.
Değil mi?
Evet.
Ne
Evet.
Ya şuramda bir ağrı
soruyorsunuz ki?
Hemen bir yerine
var. Bileğim şöyle, başım
Ha şey mi, bir ortamda doktorla
Hastanede değil, dışarıda.
şöyle.
tanışınca mı?
Evet aynen.
Ha.
Sosyalde gördüğüm zaman o kadar zor tutuyorum ki kendimi. Diyorum ki Yapma. Ve yapmıyorum.
Tuvaletin gelmiş gibi hissettim ya.
Ben
Öyle bir his işte.
de hastanede çok meraklı olan hasta bakıcıları gömmek istiyorum. Sırada bekliyorsun, orada dolanıyor, tamam belli, işi de yok o an.
Abi
Böyle dolanıyor falan. Neyin var senin? Söylemek de istemiyorsun falan.
ama bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir isteksiz isteksiz şey yapıyorsun. Ya şuramda bir ağrı var işte onun için geldim. Tüberkülöz diyor.
<laughs> Falan.
Lan. <laughs>
Ama gerçekten bir süre sonra öğreniyordur artık onlar ya.
Ama işte bak hasta bakıcı bunu söylerken içeride yediğin bir şey dokunmuştur deyince insan bir şey oluyor.
<laughs> Tak taktı ona.
Acaba ya bu hasta bakıcıdan randevu alabiliyor muyum?
Hasta bakıcının numarasını mı alsam acaba?
<laughs> Anladın mı?
Ama özellikle devlette hasta bakıcılar şeydir yani oranın müdürleri yani o
Ben şeyde...
Evet,
çok önemli.
Evet evet.
öyledir.
Bir bağlantın olsun orada sen özel odada ya da
Bence özelde de öyle.
Bence
yatarsın.
Özelde de öyle.
de her yerde.
Her türlü doktora.
En kral indirimi hasta bakıcıdan alırsın.
Çok yani.
Bu bir de hani bir roman mı bir şey yazıyorlar ya onlar hep. Hani mesela içeri girdiğinde romanın bir kısmına denk geliyorsun ona. Neyin var? Ya hep yüzüme bakaydın da belki belli anladın mı? Yüzüm belki yarısı yok. <laughs> Anladın mı? Böyle neyin var? Hep bak harbiden olmuşum ben burada. Sağ tarafım yok.
Şurada satır var belki falan ama. Nedir şikayetiniz?
Levent Kırca. Levent Kırca'da skeç oynarken kafamda şey satır kaldı.
Baltı.
Ben şey sizi tatmin ediyor mesela artık şey yok ya böyle takıyor, nefes al ver gibi bir şey yok ya. Mesela söylüyorsun derdin diyor ki git şu testleri yap gel.
Ha.
Yani şunu yapsa aslında şöyle bir nefesinize baksa ağzını aç bir bakayım dese mesela ben aşırı tatmin oluyorum.
Aslında var, o da değişiyor tabii hastalığına göre.
Hayır senin gittiğini hangi doktora gittiğine bağlı yani şimdi iç hastalığı.
Ortopediye gittiğinde yok zaten.
Bak.
<laughs> Cildiyede falan bulamazsın ya.
Ya benim ayağımın altında bir ağrı var. Aç bakayım sırtını.
<laughs> Öksür bakayım.
Ben muayenede sıra beklerken bir başka danışmanın, hasta demiyorum dikkat ederseniz, <laughs> ya
Şuraya. Danışanın.
Danışandır ama o.
Evet.
Danışman başka bir şey.
Danışan.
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 hasta mı deseydim keşke.
Danışan da olur yani.
Keşke hasta deseydiniz bu arada yani.
Keşke.
<laughs>
<laughs> Neyse, bir hastanın ya bizim işimiz çok
Danışman.
Çok acil.
kısa, hemen bir kontrol, hoca da bizi bekliyor zaten deyip
Ha.
Bir rapor okutturacağım.
kaynak yapan o hastayı gömmek istiyorum.
Güzel. Buna
Annemi gömdün o zaman.
Kaynak yapıyorsa gömerim.
paralel şunu görmek istiyorum. Mesela 30 metre kuyruk var. Bir fatura yatıracaksın ya da bir şey işte ne bileyim. Gelip böyle sıra mı var diyeni görmek istiyorum. Bak, halaya hazırlık.
Biz arka arkaya <laughs>
Hani.
Bir de şeyi vardır onun.
durmayı seviyoruz.
Nereden başlıyor?
<laughs> En önden.
Sanki yani şeyde gişeden başlıyor abi, oraya git falan.
Bir de sırayla hiç alakası olmayan birisi şey yapar. Ne sırası bu?
<laughs> İlle öğrenecek onu ya.
<laughs> Ya ne yapacaksın yani?
İlle öğrenecek onu.
Hani seni ilgilendiren bir şeyse girecek misin ya da girmeyecek misin? Niye soruyorsun?
Ulan aslında böyle yanıltacaksın. Diyeceksin aa baklava veriyorlar falan diye. Girecek içeri, bekleyecek sonuna kadar.
Şeyi anlatmak istiyorum sağlığa girdiysek. Geçen şeyimi ödüyorum.
Çıkıyorduk, iyi yakaladın.
İyi yakaladım son anda.
<laughs> Son anda yakaladın.
<laughs> Kapıda yakaladım. Hocam bir raporum var. <laughs> Özel sağlık sigortamın şeyini ödüyorum. Ne derler?
Primini.
Aidatını.
Primini ödüyorum.
Primini ödüyorsun. Prim daha doğru bir kelime.
Aidat
Aidat dedik
<laughs>
yanlış.
biz de.
Aidat dedik.
Neyse
Apartman sakinleri.
Yok bizim belli.
geçen ay ilk ayım diye bir fazla bir para ödemişim falan.
Haraç falan diyor artık.
Neyse ben aynı parayı tekrar yatırdım. Sigortacım dedi ki ya dedi 7 lira fazla yatırmışsınız hani falan. <laughs> Ben yazışıyoruz bu arada WhatsApp'ta. Ben de şey dedim yani orada hani şaka yapmaya hiç gerek yok değil mi yani? Mesela o şaka yapma isteğimi gömeceğim yani. Hani gerek yok, okey bir dahaki şu kadar yatırırım. Şey alırım bir ameliyatınızı.
Ne?
<laughs> Alırım bir hani 7 lira fazla yatırdım ya.
Bir ameliyat. Evet.
Kadın diyor ki Allah korusun.
Evet. <laughs> Ben de o yüzden o şaşkınlığımı o anlamadım diye değil. 7 liraya sen hani bu nasıl pis bir pazarlık anladın mı? Hani 7 liraya bir ameliyat.
Ne ameliyatı ya?
Sonra böyle dedim ben ne yapıyorsun? <laughs> Yani çok gereksiz bir şaka yani. İlla orayı doldurmak istiyorum yani. O çok yoruyor bazen beni.
Sen Kayserili değilsin.
Yok.
Tamam.
Ah.
Ben küçükken ameliyat oldum. Benim böyle boynum yamuk doğmuşum.
Hii.
Geçmiş olsun.
Ben de öyle olmuşum bu arada.
Evet, şuramda izim.
Çıkarken herhalde kırılma oldu.
Ebenin şeyi o, çekmesiyle alakalı.
Damar damar üstüne binmiş.
6 ay boyunca bütün fotoğraflarda böyleyim abi.
<laughs> Ben de ya.
Aa. İlk
Hepsinde yani.
Ben de böyleyim.
6 ay mı?
İlk 6 ay yani kafamı doğrultmaya çalışıyorum, kafam düşüyor yani.
Bebekken ilk kitabını yazmış.
Ben de böyleyim ve ben burada annem babamı gömmek istiyorum.
Şöyle emiyor.
Ya fark etmemişler.
Nasıl yaptın?
Halam demiş ki
Ha.
Bu yamuk.
bu kızda bir şey var <laughs> yani. Kafasını tutamıyor.
Yani bir doğunca bir süt terazisi bir şey koyamamışlar mı bir ölçmeye bakmaya?
Yani şöyle duran birisi yani. Nasıl fark etmezsin yani anne baba olarak?
Mazlum sanmışlar seni herhalde.
<laughs> Mahsus sanmışlar.
<laughs> Olabilir.
Ay ne hanım hanımcık bir bebek bu. <laughs> Ben göbek bağımı yanlış kesen ebemi gömmek istiyorum. Çünkü yıllarca göbek deliğim dışarıdaydı benim.
Aa.
Göbek bağı nasıl yanlış kesiliyor?
Aa.
Bir noktadan herhalde şey, zaten ebe değilmiş, hemşireymiş.
Nasıl ya da nasıl kesiliyor?
Ben şöyle olmuşum arkadaşlar.
Ya evet, hemşire oluyor tabii.
Annem böyle doğum yapacak falan kliniğe gidiyor. Hadi seni alalım artık şey diyor, bu bacaklarını açtığım ve doğum yaptığım masa var ya.
Şata.
Tam oraya kalkıyor, ben zonk diye <laughs> tayta düşüyorum.
Ne?
Annem böyle şey gitmiş. Etek giyse belki yerdeyim yani.
Ne?
O yüzden alelacele çıkarırlarken falan bir yanlış kesmişler herhalde. Ama hiç acı duymamış annem.
Aa. Doktorlar siz doğmamışsınız, düşmüşsünüz ya.
Evet.
Belli ki duymamış acı.
Evet, duymadan böyle çıkmışım. Güzel bir doğum yani aslında.
Aa.
O sırada yanlış kesmişler. Böyle yıllarca buram böyleydi. <laughs> Benim tuhaf bir görüntüydü. Sonra içeri girdi.
<laughs> İyi
Kendiliğinden girdi.
Çok ilginç.
güzel.
Kendinden girdi. Bu da
Şu an hayata hani gizlice gelmişsiniz gibi, anladın mı?
<laughs> tayta düşmek.
Hani korumaya çaktırmadan kulübe girmek gibi falan. Böyle şeyler geliyor şu an gözümün önüne. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için o zaman. Kendinize çok iyi davranın Hande.
Haftaya görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Haftaya pazar buradayız. Pazar buradayız değil mi?
Yorum yapın ama.
Pazarları
Haftaya pazar buradayız.
Gömüş yapın, alta yazın yani.
Genelde.
Biz onları okuyacağız.
Aynen.
Müzikle kapatalım isterseniz ne yazık ki.
Hah, tam uçak geçerken çal. Belki duymayız.
Evet.
Çok kırıcısınız bazen.
Buyurun buyurun Erdem Bey. Yok canım.
Acaba neyse.
Benim telefonum çaldı ben.
<laughs> Bir bak sen telefonuna. Kim o? Beni de mi arıyor?
Ne diyorsun?
Mutlunur. Kusacağım ben, saçımı tutsana.
Bir şey vardır ya bak, pardon deyip böyle flütü. <laughs>
Pardon. <laughs>
Görüşmek üzere.